Zorunluluklar. Şimdi sizden sahip olduğunuz beş zorunluluğu sıralamanızı istiyoruz. Örneğin kendinizi her gün bir ebeveyninizi aramaya ya da her hafta bir arkadaşınızla öğle yemeğine çıkmaya zorunlu hissediyor olabilirsiniz. Bu şimdi de, geçmişte veya gelecekte olabilir. Bu beş zorunluluğu sıraladıktan sonra o zorunluluğa hayır demeyi dikkate almanızı istiyoruz. Bir şeyi zorunluluktan dolayı yapmak söz konusu olduğunda onu yapmamanızı ya da onunla ilgili algınızı farklı bir perspektiften tanımlamanızı tavsiye edeceğiz. Şunu bilin ki siz bir şeyi yapmayı kabul ettiğinizde ve onun altındaki niyet düşük frekanslı olduğunda, yani onu yapmaya karşı direnç hissediyorsanız ya da onu yapmak sizi mutsuz ediyorsa, realitede yaratacağınız düşük titreşimli bir deneyim olacaktır. Bir arkadaşınızla öğle yemeğine çıkmayı örnek olarak alalım. Eğer siz herhangi bir nedenle o yemeğe çıkmak istemiyorsanız, o zaman ya o randevuyu iptal edin ya da o kişi veya öğle yemeği randevunuzla ilgili takdir edebileceğiniz ve sevebileceğiniz bir şeyler bularak o buluşmayı farklı bir perspektiften tanımlayın. Bu titreşimsel sonuçta ve sizin deneyimleyeceğiniz şeyde büyük bir fark yaratır. Öz sevgisi konusunda çalışırken bu büyük bir parçadır. Yapmak istemediğiniz bir şeyi yapmak o kadar büyük bir enerji harcatır ki bu sizin kendinizi beslemenizi engeller. Bu sizin koşullanmalarınızın bir parçasıdır. Siz hep vermek zorunda olduğunuzu düşünürsünüz ve sonunda enerjisel olarak iflas edersiniz. Bu yüzden oluşturduğunuz zorunlulukları, yükümlülükleri gözden geçirmeniz çok önemlidir. Siz yapmak istemediğiniz bir şey yaptığınızda kendinize saygı göstermiyor olursunuz. Bu sadece başkalarıyla ilişkilerinizdeki zorunlulukları değil, yapmanız gerektiğini hissettiğiniz için her gün spor salonuna gitmek gibi kendi kendinize yüklediğiniz zorunlulukları da içerir. Para başka bir büyük sorundur. Para enerjiden daha fazla bir şey değildir. Siz hayatta para konusunda endişeleniyor musunuz? Ve para sizin için neyi temsil ediyor? Genelde üzerine odaklanmanız gereken paranın temsil ettiği şeydir. O özgürlüğü, yaratıcılığı, statüyü ya da değerliliği mi temsil ediyor?
Eğer parasızsanız kendinizi neden ve niçin yoksun bırakıyorsunuz? Orada da bir korku programı olabilir. Eğer siz kendinizi gerçekten sevseydiniz ve besleseydiniz, sonsuz bolluğu deneyimlemenize izin verirdiniz. Ki bu parayı da içerir. Bunun üzerinde düşünün. Siz kendinizi daha çok sevdiğinizde herkese ve her şeye karşı daha sevecen olabilirsiniz. Eğer bunu yapmazsanız kendinizi çok yorgun bulacak ve boyuna uğraşacaksınız. Bunun her zaman bakılması kolay bir şey olmadığını biliyoruz. Ve bunu yaptığınız için sizi alkışlıyoruz. Sizin için büyük heyecan duyuyor ve önce öz sevgisini bulmak için kendi içinize bakmaya gönüllü olmanızı takdir ediyoruz. Çünkü her şey o noktadan yaratılır.